Merhaba sevgili basketbol severler. Step Back'in ikinci bölümünde gene sizlerle beraberiz. Bugün N B A'de ödülleri dağıtacağız. İlk N B A bölümümüz bu arada, onu da e, söyleyelim sizlere. Açıkçası bu bölümü yapmak e, aklımızda yoktu ancak sizden gelen e, güzel yorumlar bizi bu bölüme teşvik etti ve açıkçası ödülleri dağıtmadan da duramadık. Sevgili kardeşim Asim ve ben Melik Öztürk gene sizlerle beraber olacağız. Öncelikle hoş geldin Asim.
Hoş bulduk Melikşah.
Öncelikle biz doğuda ve batıda yükselen, yani bu senenin e, çıkış yapan veya e, beklentilerin altında kalan takımları konuşmak istedik. İlk olarak doğudan başlayalım istersen. Ne dersin Asim?
Olur. Ee, Doğu'da benim yükselişte gördüğüm takımlardan bir tanesi. Hmm, iki, daha, iki tane var takım. Birincisi Detroit Pistons. Yani çok iyi bir kadroları oldu, kadrolarının olduğunu düşünmüyordum. Ama gerçekten bir playoff yaptılar. Bunda koçlarının Stan Van Gundy'nin rolü de çok büyük. Kendisini iki bin dokuz Orlando iki bin dokuzda Orlando'yu finale çıkarmasıyla da hatırlıyoruz. Ee, takımın kısıtlı oyuncu şeyin e, rotasyonuna rağmen, evet, kısa da bir sıkıntıları var rotasyonlarında.
Özellikle kısa.
İyi iş yaptıklarını düşünüyorum ben playoff'a kalarak. Ee, Charlotte Hornets benim beklentimin çok üstünde çıktı Doğu'da ve hani yedinci de değiller, altıncı sıradan Indiana'yı geride bırakarak bu bence çok büyük bir başarıdır. Onlarda da e, Kemba Walker, e, Al Jefferson takımda vardı zaten. Onun üstüne Nicolas Batum, Jeremy Lin ve e, draft'tan çektikleri Frank Kaminsky hamlelerinin çok yerinde olduğunu düşünüyorum.
Bu sene Marvin Williams'ın katkısı da onlar için ekstra oldu sanıyorum.
Evet, Marvin Williams'ın e, şuna da değinmek istiyorum. Marvin Williams'ın bu senenin yılın posterlerinden birine imza attığını da gördük. E, yani evet, çok ekstra işler yaptı bu sene gerçekten Marvin Williams.
Çok da ilginç.
Doğu'da benim e, düşüşte gördüğüm takım, yani hepimizin artık hani her sene playoff yapar dediğimiz Chicago Bulls bu sene playoff yapamadı. Bu gerçekten çok ilginç bir durum. Yani bunun da kesinlikle sakatlık, çok büyük sakatlıklarla boğuştular. Jimmy Butler'ın uzun bir sakatlık dönemi geçirdi. Gasol, e, ki Gasol de öyle bir sakatlık dönemi geçirdi. Rose zaten bildiğiniz gibi sakatlıktan döndü. Tam performansını bekleyemeyiz. Ya yine bence Rose fena oynadığım, oynamadığını düşünüyorum ama tam performansında olduğunu da düşünmüyorum işte açıkçası. Ama ben Chicago'dan bir playoff beklerdim yani. Onu bize alıştırmıştı artık.
Ben de genel olarak doğudan e, beklenti altı takımımı ve açıkçası benim beklentilerimin üstüne çıkan takımları konuşayım ve ondan sonra da batıya geçelim istersen. E, doğuda beni bu sene en büyük hayal kırıklığına uğratan takım Asım'ın dediği gibi Chicago oldu. Açıkçası Washington'ın da ben iyi olmasını bekliyordum ama Chicago Bulls'tan bu sene e, ben açıkçası sezon başı konuştuğumuzda Cleveland'ı zorlayacak takım olmasını bekliyorduk belki de doğuda.
Evet, yani playoff'larda.
Cleveland'ı zorlayacak iki üç takımdan biri olarak beklerken maalesef playoff yapamadılar. Ya tabii sakatlıkların da etkisi var ama yani gene de istediğiniz kadar sakat olsun bu takımın playoff yapması gerekiyor. Özellikle bu Doğu Konferansı'nda. Yani Doğu Konferansı'nda baktığımız zaman tabii Batı'yla e, ileriki programlarda da kıyaslarız da Yani bir açık bir fark var ve Chicago gibi kaliteli bir takımın, Jimmy Butler, Derrick Rose, Pau Gasol, Nikola Mirotic gibi oyuncuların olduğu bir takımın e, kesinlikle playoff yapması gerekiyordu.
Mirotic.
Doğu'da yükselen takım olarak ben e, birinci e, yani Detroit de tabii inanılmaz bir iş yaptı ama asıl Jordan'ın takımından bahsetmek gerekiyor herhalde. Jordan'ın takımı aslında dediği gibi Charlotte Hornets bu senenin yükselen değeri oldu. Charlotte Hornets genel olarak e, oynadığı basketboldan biraz bahsedelim isterseniz. E, bu sene Al Jefferson'ın ben e, takımdaki geri geriye itilişi diyelim. Kenardan gelip bir skor katkısı alıyorlar sadece.
Onun da sene başı büyük bir sakatlık geçirdiğinde üstüne değinelim de.
Sakatlığın da etkisi olabilir ama ben genel olarak koçun da aslında öyle basketbol oynatmak istediğini düşünüyorum.
Evet.
Run and e, space olarak güzel bir basketbol oynadılar açıkçası. E, bakalım playoff'ta neler yapacaklar. Playoff'ta yarın konuşacağız. E, Detroit'e de geçecek olursak Detroit'te ben de koç faktörünün çok önemli olduğunu düşünüyorum. Çünkü kısa rotasyonları özellikle e, yani bu seviyeler için yeterli mi ben yeterli görmüyorum açıkçası. E, uzun rotasyonu da yani müthiş bir rotasyonları yok ama gene N B A'nin üst, kalbur üstü oyuncuları var açıkçası uzun rotasyonunda. E, ve Stan Van Gundy ile beraber bu sene playoff'a adım attılar. Belki Indiana'yı bile geçecekler. E, yedinci olacaklar. Onu bu akşam öğreneceğiz artık. Ve istersen Batı'ya yavaş yavaş geçelim. Batı'da senin fikirlerini gerçekten çok merak ediyorum. Çünkü çok ilginç olay, e, senaryolar gerçekleşti Batı'da. Beklemediğimiz senaryolar.
Kesinlikle.
Senden genel olarak bir Batı'nın e, yükselen ve düşüşteki takımlarını alalım istersen.
Batı'da yani bence daha doğrusu Doğu Batı olarak ayırmasak da N B A'de açık ara en büyük yükselişte olan takım ben Portland Trail Blazers olduğunu düşünüyorum.
Beklentileri aşan diyelim.
Yani çok açtılar.
Çünkü geçen sene de playoff yapmışlardı ama.
Geçen sene geçen sene ben de sana katılıyorum. Geçen sene de playoff yapmışlardı ama kadrolarında belki N B A'in şu an en önemli oyuncularından biri olan LaMarcus Aldridge'i kaybettiler. Ee, bunun yanında çok önemli bir üç numaraları vardı. Nicolas Batum. Biliyorsun Charlotte Hornets'ın çıkışına da büyük payı var kendisinin. Yani Wesley Matthews ve Tom Robinson'ı da kaybettiler. Yani ilk beşten sadece Damian Lillard kalmışken yani gerçekten çok yani sene başında da işin açıkçası çok iyi başlamadılar ama sonra C J McCollum'un da yükselişiyle birlikte bireysel anlamda çok büyük bir başarı elde ettiklerini düşünüyorum ben. Şu an playoff'ta da yani iyi bir yerdeler bence. Ben playoff'a kalmalarını bile beklemezken kendilerine iyi bir yer buldular. Hayal kırıklığı açısından bakacak olursak yani Houston Rockets gerçekten beni bu senenin en büyük en çok şaşırtan olayı oldu. Geçen sene ikinci bitirmiştiniz Batı'yı. Kadronuzda bir değişiklik yok. Hatta Motiejunas playoff'ta olmasına rağmen şimdi geri dönmesi. Dwight Howard'ın geçen sene elli maç kadar sakat olduğunu hatırlatalım. Bu sene Dwight Howard, Patrick Beverley'nin sakat olduğunu.
Patrick Beverley.
Onlar olmasına rağmen şu an yani mucizelere kaldı işi Houston Rockets'ın playoff'a kalabilmek için.
Ve kalamayacaklar muhtemelen.
Yani yüksek ihtimalle de kalamayacaklar gibi gözüküyor. Yani James Harden gibi bence geçen senenin M V P ödülünü hak eden bir oyuncuları var.
Hani gerçekten beni çok şaşırttı. Senin düşüncelerini de merak ediyorum Melikşah.
E, ben Batı'yı genel olarak şöyle geçeyim istersen. Batı'da e, benim bu sene e, San Antonio ile Spurs'u tabii ayrı bir yere koyduk. Onları be- e, sıkıştırmasını beklediğimiz takım olarak ben Houston'da Oklahoma'ya gösteriyordum. Açıkçası Oklahoma da beklentimin açıkçası biraz altında kaldı. Ama yani çok beklenti altında kaldı demek yanlış olur. Haksızlık olur daha doğrusu Oklahoma'ya. Houston inanılmaz e, bir şekilde bizi hayal kırıklığına uğrattı açıkçası. E, Houston Rockets'ın kadrosuna şöyle genel olarak baktığımızda aslında N B A'de gerekli her şey var Houston Rockets'ta. Yani bir süperstar mı dersiniz, baskı yapan guard mı dersiniz, e, pot altındaki o koruyucu, o çember savunucusu mu dersiniz? Kadrosunda her türlü özelliği bulunduran atletik bir takım. E, forvet savunucuları iyi, fena değil. Ama bu sene gerçekten hiçbir takım olamadılar. Sürekli olaylar yok. Howard'la e, Harden'ın arası açık vesaire. Bu tip muhabbetler Houston'ın e, düşüşünde etkili oldu. Ben e, Batı'da beni hayal kırıklığına uğratan bir takım daha var açıkçası. Sacramento'nun ben daha iyi yerlerde olmasını bekliyordum. Hani playoff yapabilirler mi tam bilemiyorum ama ya daha iyi yerlerde olmasını bekliyordum. E, ve Rondo'nun da artık e, belli bir seviye aşamadığını bu sene gördük maalesef. Bu kadroyla bu takım bence playoff'a sokması gerekiyordu. Sen bazen bana kızıyorsun Rondo hakkında. Ama ya sen genel olarak Rondo'yu ben sana sormak istiyorum. Neden sormak istiyorum? Hala elinde DeMarcus Cousins gibi şu an bu sene de çıkış gösteren bir oyuncu varken ve fena bir kadro yokken, fena bir kültür de yokken açıkçası. Sacramento gene de bir kültür takımıdır.
Evet.
Playoff yapamamasını nasıl düşünüyorsun Rondo'nun?
Yani ben de çok şaşırdım. Maçlarına bakıyorum. Çok ucu ucuna kaybettikleri maçlar var. Yani birazcık mental anlamda sıkıntılı olduğunu düşünüyorum. Biliyorsunuz Rondo ve DeMarcus Cousins da ikisi de e, çok agresif oyuncular. Yani dengesiz hareketleri olabiliyor. Maça bir kez küstüklerinde geri dönemiyorlar. Bunun bu ta- tabii takıma da yansıyor. Takımın diğer oyuncularına. Yani DeMarcus Cousins dedin de Rudy Gay gibi çok önemli bir oyuncuları daha var.
Yan parçaları diye.
Yani yan parça olarak. Ben de anlam veremedim yani. Maçlarını izliyorum. Yaptıkları her, her şeyin doğru olduğunu ama yani doğru olduğunu düşünüyorum yaptıkları hamlelerin falan. Yani koçları da kötü bir koç değil. Onu da biliyoruz. Ben de çok şaşırdım işin açıkçası. Bir sebep de bulamıyorum, belirli bir sebep. Rondo'nun da bir açıklaması vardı. Geçen okumuştum. Nasıl playoff yapamadığımızı ben de anlamıyorum diyor. Her şey düzgün çalışıyor bu takımda diyor. Ben de şaşırdım işin açıkçası bu duruma.
Açıkçası ben Rondo'ya cevap vereyim. Senin bir seviye altta kalman oldu biraz. <laughs> Öyle geçelim istersen. Ve son olarak bir tane daha benim hayal kırıklığı takımım var. Ee, ben biliyorsun bu senenin M V P'si bile olabileceğini düşündüğüm Anthony Davis'in takımında da bir değinelim istersen. Hafif. Ee, New Orleans Pelicans'ın ben daha iyi yerlerde olmasını bekliyordum. Maalesef playoff bile yapamadılar. Hani sakatlıklar vesaire e, New Orleans Pelicans'ı etkiledi ama New Orleans'ın gene de burada playoff yapabileceğini düşünüyorum. Tabii Batı çok zor. Onu da söyleyelim ama ve sonunda son olarak artık ben hakkını vermemiz gereken takım, iki tane takım var benim gözümde. Birincisi Portland Trail Blazers.
E, belki de sezon takımı. İnanılmaz bir çıkış gösterdiler. Yani inanılmaz. E, yani hiç kimsenin beklemedi. Çünkü en önemli iki oyuncusunu kaybetmişler belki. Nicolas Batum ve LaMarcus Aldridge. Can parçalarını kaybetmişler. Wesley Matthews, e, Thomas Robinson. Ama gene de playoff yapıyorsunuz ve altıncı oluyorsunuz ve belki beşinci olacaksınız. Gerçekten müthiş bir başarı Portland Trail Blazers'ı. E, tebrik ediyorum ve ben ikinci olarak, yükselişte takım olarak e, belki şöyle yükselişte demeyelim. Tabii ki de müthiş bir başarı ama Golden State'i ben tebrik etmek istiyorum. Bugün kazanırlarsa bir rekor kıracaklar. Akşam da e, maçları var. Yani Golden State'i tebrik etmekten, tebrik etmeden geçemezdim. Müthiş ya, kırılmaz denen bir rekor kırdılar belki de. Küçük senin de Golden State hakkında yorumunu alalım. Ondan sonra da istiyorsan e, M V P yani ödülleri dağıtmaya başlayalım yavaş yavaş.
Golden State yani geçen seneden sonra ben böyle bir çıkış bekliyordum ama yetmiş iki on, doksan beş doksan altı Chicago Bulls'un yetmiş iki on sezonu geçebilecek bir takımın olacağını da çok düşünmüyordum. Ee, ve yirmi dört sıfırlık bir seriyle başlamışlardı sezona. Ya gerçekten inanılmaz basket oynadılar. Yani N B A'de oynanan basketbolun çok üstüne çıktılar bence. Çoğu takımın çok üstüne çıktılar. Yani bazı oyuncuları yani takım olarak da çok iyiler. Bireysel anlamda da çok iyi oyuncular var. Bazı oyuncuların mesela Stephen Curry'nin attığı üçlük sayısı N B A'deki on sekiz takımdan bile daha fazla. Yani takım takım baktığımızda. Gerçekten inanılmaz bir takım oynadılar. Bence geçen seneki oyunların üstüne bu sene çok çok şey kattılar. Yani çok daha olgunluk kattılar artık.
Olgunluk kattılar her şeyden önce.
Daha daha birlikte oynuyorlar. Uyum içindeler. Ya inanılmaz hızlı geliyorlar. Rakip takımın olduğunu anlayamadan. Gerçekten çok iyi hücum ettiğini düşünüyorum ben Golden State'in. Savunma anlamında da değinmek istiyorum. Savunmada da çok iyi, çok iyiler yani gerçekten.
Topa baskıları çok iyi.
Topa baskıları. Gerçekten rakip takımı çok bunaltıyorlar. Ve sürekli hızlı hücum yaptıkları için rakip takımı da buna zorluyorlar. Rakip takımda bir tedirginlik oluşturuyorlar. Golden State'te tebrik ediyoruz. Bakalım bu akşam Chicago Bulls'un rekorunu kırabilecekler mi? Ki ben kıracaklarını düşünüyorum.
Ve artık ödüllere geçelim isterseniz. Ee, bizim sevdiğimiz bölüme diyelim açıkçası. Ben ödül dağıtmayı severim. <laughs> Geçip şöyle komiser gibi. Pek öyle bir şansımız yok ama kendi adımıza dağıtıyoruz biz de diyelim. İlk olarak M V P ödülüyle başladım. Geçen senenin M V P'si e, Stephen Curry oldu. Bunu da belirtelim. Olmuştu daha doğrusu. Ve bu senenin M V P ödülleri, M V P ödülünü sen kime vereceksin acaba? Pek fazla herhalde e, bir seçeneğin de yok.
Ben tartışmasız Curry'e veriyorum. Geçen seneki için ben Harden'ın olduğunu düşünüyorum. Çünkü takımı tek başına sırtladığı için Howard olmadan. Ama bu sene bence kesinlikle şüphe yok yani. Curry hak etti bu sene. Ardından ise LeBron veya Durant'in geldiğini düşünüyorum. Ama onların bence bir seviye üstünde oynadı Curry bu sene.
E, ben de şöyle genel olarak bahsedeyim. Geçen sene biz e, Hard, Asım'la beraber Harden'ın M V P olması gerektiğini düşünüyorduk ama e, biraz N B A medyasını şeyle Curry'e verildi ama bu sene bize de şunu gösterdi. Ben bir senelik bir oyuncu değilim ve geçen sene de aslında ben hak ettim dedi Stephen Curry. Hani geçen seneyi tekrar tartışabiliriz ama Curry'i ben LeBron'la Durant'i onun seviyesine bile koymuyorum oynadıkları basketbol bu sene. Ee, direkt Stephen Curry deyip ikinci sorumuza geçiyor, ikinci ödülümüze geçiyoruz. En iyi savunmacı geçen sene Kawhi Leonard olmuştu, hemen belirtelim. Bakalım bu sene Asım'ın tahmini kim olacak? Geçen sene tahmini tutmuştu. Bakalım bu sene de tahmini tutturabilecek mi? Onu da merak ediyorum. Çünkü zor bir soru bu açıkçası. Yani çünkü e, çok e, soyut bir soru aslında bu, öyle diyeyim. Veya çok öznel bir soru diyeyim. Bakalım neler diyecek Asım.
Ee, geçen sene Kawhi Leonard'ın savunması, savunma, yılın savunmacı oyuncusu oldu. Ee, şunu da belirtmek istiyorum. Geçen sene N B A sayı, e, top çalma kralı da oldu ve bunu başaran ilk forvet oyuncusu. Onu da söylemek istiyorum. Hem de yılın savunma oyuncusu olup. Ya ben Leonard'ın bu sene bir şey kaybettiğini düşünmüyorum. Hala aynı üstüne katarak devam ediyor. Hücumda da savunmasında da. Ama yani süreleri çok fazla süre almadığı için bilmiyorum. Belki daha fazla süre alan oyun bir oy, bunun gibi bir oyuncuya da verebilirler. Benim e, olabileceğini düşünmedim ama çok beğendiğim bir oyuncuya da değinmek istiyorum. Avery Bradley'nin de çok iyi bir savunmacı olduğunu düşünüyorum. Bana yine Leonard bu sene alır gibime geliyor.
E, oyunu Leonard'dan yana kullanıyorsun sanıyorum.
Evet, Leonard diyorum.
E, ben de oyumu Avery Bradley'den yana kullanacağım. Bu sene bence Avery Bradley hak ediyor. Hani alabilir mi ödülü bilemiyorum. Çünkü Leonard'ın şu anda tabii N B A kamuoyunda daha büyük bir saygısı var ama ben Avery Bradley'den yana kullanacağım oyumu ama Nicolas Batum'la Leonard'a da e, bir parantez açayım. Onlar da gerçekten çok iyi bir sezon geçirdiler. Özellikle Batum. Ben savunmada çok beğendim. Leonard'ın dediğim gibi çünkü e, San Antonio biraz sezon içinde e, az süreler verdiği maçlar oldu. Leonard tabii iyi oynadı ama ya sezon geneline bakarsak ben Avery Bradley'nin Boston'un çıkışını da konu, gö- göz önüne aldığımızda Avery Bradley'nin bu ödülü hak ettiğini düşünüyorum. Bakalım e, N B A ödülü kime verecek? Ve en çok gelişim gösteren oyuncu ödülüne geçelim istersen Asım. Geçen sene e, bu ödülü Jimmy Butler almıştı. Bakalım bu senenin favorisi kim senin için?
Benim bu senenin favori oyuncum C J McCollum. Sen de çok seversin. Abisini de çok seversin. Eric McCollum da Galatasaray'ın başarısında da büyük rol oynamıştı.
Pay sahibi.
Ee, evet. C J bence bu sene inanılmaz bir çıkış yaptı yani. Kimsenin beklemediği bir şekilde ya otuza üstü, kırk üstü yani.
Ben bekliyordum. Bana haksızlık ediyorsun.
<laughs> Evet, Melikşah takip ediyordu onu önceden de. Ben yani beklemiyordum işin açıkçası C J McCollum'dan böyle bir performans. Yani playoff'u taşıdılar Damian Lillard'la birlikte. Uzun rotasyonların çok iyi olmadığını zaten biliyoruz. Yani ikisinin seksen ma- seksen sayı kombineli olan maçları da var. doksana yaklaştıkları maçlar da oldu.
Ben C J McCollum diyorum. Onun dışında da göze çarpan çok bir oyuncu yok bence şu an.
Ben de bu senenin N B A'de açıkçası en iyi gelişim gösteren oyuncusu açık ara C J McCollum. Ben de katılıyorum. Benim çok beğendiğim bir oyuncuydu. Eric McCollum e, Çin Ligi sayı kralıyken e, takip etmeye başlamıştım açıkçası N B A'de. Çünkü Eric McCollum'un Eric McCollum'un aslında e, bana biraz tavsiye ettiği bir oyuncu diyelim. İzlerken böyle kardeşime de bak der gibi oldu. Takip ederken de N B A'de bu sene ilginç işler yapabileceğini düşünüyordum. Ben de bu kadarını beklemiyordum ama açık ara e, C J McCollum diyorum ve yanına bir oyuncu da koyamıyorum açıkçası. Bu sezon N B A'in e, böyle bir sıkıntısı da oldu açıkçası. Yani yeni bir oyuncu çıkaramadılar.
Evet, kesinlikle ben de öyle düşünüyorum. İstersen yılın en iyi çaylağına geçelim. Geçen sene Andre Wiggins zaten beklenen kişi oydu. Ee, Minnesota Timberwolves'ta çok iyi işler çıkarttı. Bu sene de devam ediyor bence o işlerine. Senin yorumunu merak ediyorum en iyi çaylak oyuncu konusunda. Bu konuda bir türlü seninle anlaşmaya da varamadık. Hep farklı oyuncuları savunduk.
Ben açıkçası e, özellikle son bölümdeki yaptıklarıyla D'Angelo Russell'ın bu ödülü bu sene hak ettiğini düşünüyorum. Hani biliyorum Karl Anthony Towns'a verecek bu ödül ama e, benim şahsi fikrim D'Angelo Russell. Çünkü sezon e, sonuna doğru müthiş performans sergiledi. Gerçekten çok iyi maçlar oynadı. Hani son skandal olayını geçiyorum. Orada bir hatası olabilir ama bunlar daha çocuk. Hani ben böyle düşünmeyi, en azından böyle düşünmek istiyorum diyelim. Çünkü yaptığı ağır bir şey, kolay bir şey değil. E, takım arkadaşına. Bunun Lakers için de sıkıntıları olabileceğini ileriki programlarda zaten konuşacağız. E, Lakers'ın geleceği açısından özellikle draft programlarımızda e, sıkıntı yaşayabileceğini düşüneceğiz bunun Lakers'ın veya transfer bölümünde. Ama ben D'Angelo Russell'ın hak ettiğini düşünüyorum. Senin fikrini biliyorum ama gene de soruyorum. Maalesef üzülerek soruyorum diyeyim.
Ben kesinlikle Karl Anthony Towns'un açık ara yani çaylak olmasına rağmen çaylak gibi oynamadığını düşünüyorum. Bilerek çok farkında olarak oynuyor. D'Angelo gerçekten sene başında hatırlıyorsan çok büyük beklentiler vardı. Lakers'ı çok taşıyacağını düşünüyorlardı ama beklentilerin altında kalmıştı sene başı. Biraz da yani medyanın da etkisiyle çok üstüne geldi gittiler D'Angelo Russell'ın. Çok büyük beklenti olunca karşılayamayınca böyle oluyor oyuncularda. Ama D'Angelo Kobe'nin de e, abiliğinde e, Kobe de ona çok büyük abilikler yaptı. Bu skandal olayında da ona destek oldu. Yapması gerekenleri söyledi ona. Evet, Kobe'nin de tekrar ediyorum abiliğinde çok yani oyununu yükselttiğini düşünüyorum. İleri seviyelere taşıdı. Son dönemdeki performansları gerçekten çok özeldi. Ee, çok özel oynadığı maçlar da oldu gerçekten. Ama kesinlikle Karl Anthony Towns diyorum ben bu senenin.
Ve aslında bizi heyecanlandıran bir ödüle geçelim. Yani en azından beklenti içindeyiz. Ne kadar e, büyük bir beklenti içindeyiz bilemiyorum ama ben bir beklenti içindeyim. E, Enes'in bu ödülü alabileceğini düşünüyorum. Ben öncelikle e, sana Enes hakkındaki fikrini, tahminini e, daha çok sormak istiyorum. Enes sence bu ödülü alabilir mi Asim?
Yani Alabilme ihtimali var. Bence hak ediyor da. Yani bazı oynadığı, çok kötü oynadığı maçlar da oldu. Ama bu olabilecek bir şey her oyuncu için. Çok iyi oynadığı maçlar da oldu. Son Portland maçında Oklahoma aslarını dinlendirdiği zaman Enes otuz üç dakika süre aldı ve otuz üç sayı yirmi reboundluk bir performans sergiledi. Bu gerçekten bence önemliydi yani. Süresi arttığında yaptığı işlerin arttığını görüyoruz. Tabii Kevin Durant'in olduğu bir takımda yani kendisi ne kadar skorer olabilir? Bu da ayrı bir soru. Ama ya bence Enes hak etti diyebiliriz ama onun yani performans çok iyiydi ama onun da onun önünde oyuncular olduğunu düşünüyorum. Özel, özellikle Jamal Crawford'un e, All-Star sonraki performansıyla ben bu ödülü üçüncü kez alacağını düşünüyorum. Ben Jamal Crawford diyorum. Eğer J R Smith bench'ten gelseydi J R Smith de diyebilirdik ama artık J R Smith Cleveland'ın ilk beşinde başladığı için ben Jamal Crawford diyorum.
E, ben de genel olarak şöyle tahminimi belirteyim ve tahminim ve isteğimi. Ben de e, Enes'in kazanmasını istiyorum. Açıkçası Jamal Crawford'dan sonra ikinci aday olarak da Enes'i görüyorum. E, onu da söyleyeyim ama e, ben her zaman ödüllerde şuna inanırım. E, Black Mamba ile ilgili program yaptığımızda da bu konuya biraz değineceğiz. Biraz değil, e, bayağı değineceğiz. E, şu anda bu sene hak eden bence Jamal Crawford ve ödülü o almalı. Yani iki sene, üç sene aldı diye ödülü e, ona vermemezlik yapılmamalı. Çünkü bu iki bin on beş iki bin on altı N B A sezonunun ödülleri dağıtılıyor. Ee, ve Jamal Crawford bu sezonun en iyi altıncı adamı ise ödül ona verilmeli. Her sene ona verildi diye verilmemezlik yapılmalı. Kalbim Enes'ten yana ama ben de e, oyumu maalesef Jamal Crawford'dan yana kullanacağım. Ve açıkçası bu da e, çok fazla seçenek barındıran bir soru daha e, soracağım sana. Bugün zor sorularla geldim yanına. E, yılın koçunu soracağım sana. Çok fazla seçenek var sanıyorum.
Çok fazla seçenek var ama benim için aralarından sıyrılan kişi e, Detroit'in çıkışından da bahsederken konuşmuştuk.
Senin sempatini de biliyoruz bu koç hakkında.
Evet, benim sempatim de biliyorsun, çok severim. O maçındaki oyuncularla iletişimi falan çok hoşuma gider bilirsin. O tavırları, oyunculara yüreklendirmesi, desteklemesi. Ben Stan Van Gundy diyorum. Ama senin düşünceni de birazcık tahmin edebiliyorum. Senin düşüncenin de doğru olduğunu düşünüyorum. Ama ben oyumu Stan Van Gundy'den yana kullanıyorum.
E, Asım'la sık sık konuşuyoruz. E, Asım Boston sempatizanlığını da e, geçen e, programda dile getirmiştik. E, o aslında bazen kızdığı için sanki oyunu ona vermedi gibi hissediyorum ben. Çünkü e, biliyorsunuz e, Gal- burada Galatasaraylı, Fenerbahçeli basketbol severlerin çok olması bizi dinleyen muhtemel veya bu e, Lakers'lı, Boston'lı, Dallas her neyse. E, tuttuğunuz takımın koçuna biraz daha sinirlenirsiniz ve onun zaafları size daha çok batar. E, ben aslında o yüzden Brad Stevens'tan yana kullanmadığını düşünüyorum oyunu. E, ben Brad Stevens'tan yana kullanacağım. Çünkü Boston oynattığı basketbol beni çok etkiledi bu sene. Ki Boston takımını ancak bu seviyeye böyle getirebilirdi. Ben açıkçası e, yılın koçu olarak Brad Stevens'ı e, öne çıkarıyorum ve Ödüllerin artık sonuna geldik. Eklemek istediğim bir şey varsa yoksa Asim, istiyorsan yavaş yavaş kapatalım programı.
Ee, benim e, söyleyeceklerim bu kadardı. Ee, yarın da playofflar belli oluyor biliyorsun. Yani daha yarın belli oluyor.
Yarın daha e, geniş kapsamlı ve güzel bir programla karşınızda olacağız.
Evet, playoff eşleşmeleri de belli olacak. Ona göre e, işte tahminlerimizi yapacağız. Yine size eğleneceğiniz, sıkılmayacağınız bir program yapmayı düşünüyoruz.
Bu akşam e, Euroleague'de playoff maçları da başlıyor. Onu da belirtelim. yirmi kırk beşte e, Fenerbahçe Real Madrid'le karşılaşacak. Fenerbahçe'ye de buradan başarılar dileyelim. E, ve e, yapmamanız gereken tek şeyin e, bizden ayrılmamak olduğunu gene söyleyelim. E, e, ve programı istiyorsan yavaş yavaş kapatalım Asim. E, hepinize bol şans diliyorum. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.